Harekatı nasıl binlerce yıl devam ettiyse aynı şekilde, aynı duyguyla binlerce yıl daha devam edecektir. Çünkü hakiki kahramanlarımız var bizim. Yiğit askerlerimiz, yiğit polislerimiz, yiğit güvenlik korucularımız, mangal yürekli bir halkımız var.
Kendilerinden çok kalabalık bir orduya karşı kefenini giyerek askerlerinin en önünde savaşan Sultan Alparslan'ımız var. Vücudu düşman oklarıyla delik deşik olan ama yine de o şanlı sancağı İstanbul surlarına diken Ulu Atlaslarımız var.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne figandır, şu Yemen elleri ne de yamandır, ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Tuna Nehri'ni boydan boya geçen Akıncı Bey'i Mihail oğlu Ali Bey'imiz var. Köroğlu'muz, Nene Hatun'umuz, Battal Gazimiz, Şahin Bey'imiz. Ölmeyi emreden Lider Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz var.
Niğbolu'da, Mohaç'ta, Yemen'de, Plevne'de, Anafartalar'da, İnönü'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da, Kore'de, Kıbrıs'la, terörle mücadele harekatında bayrak bayrak bayraklaşan nice adsız kahramanlarımız var bizim. Ayağa kalksak, sonsuza kadar saygı nöbeti tutsak yine de bir şey yapabildik diyemeyiz aziz hatıralarına.
Bedenleri toprağın altında ama ruhları daima gökyüzünde onların.
Kışlanın önünde redif sesi var, bakır çantasında acep nesi var? Bir çift kundurayla bir de fesi var. Alu Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep ne derdir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir?